Sene 2002.
2002.
Seni tanıdığım sene.
Sene.
Ama o zaman hiçbir şey hissetmiyordum sana karşı.
Karşı.
Oldu sene 2005.
2005.
Hayatımın en güzel senesi.
Senesi.
Hayatım sıfırdan başladı sanki.
GüNahKar
Sanki.
İkaz aka VuR-EmRi
Güzel gözlerin alıyordu beni benden.
Beni benden.
Sene 2012.
Ellerin kayboldu. Kayboldu birden.
Neden?
Allah'ım yardım et artık bana, dayanamıyorum. Yaptıklarına karşı ben direnemiyorum. Kendini her zaman sen haklı çıkarıyorsun. Kimde para varsa sen hep ona koşuyorsun.
Sebepsizmiş ayrılıklar bizim de öyle mi? Gözlerimden akan yaşlar hepsi oldu esirin. Evet bugün son günüm ve sakın arayıp sormayın. Kalemsiz bir yazar yani hali alır mıyım?
Bittim tükendim artık, yaşatmadın sen beni. Yanında bir dostum var, onun da var kefili. Senden sonra yaşayamaz bak hayat bu serseri. Bu gönlüm fakir, kolunda jilet izi.
Gözyaşlarım sel oldu, ne yapayım ben? Nefretim de her zamanki gibi yanımda sevgilim. Ayakta bile duramıyorum, kalpsizim ve sensizim. Diyordun ya hani bana, sensiz beni hiç yaşayamam. Hani nerede verdiğin sözler de şimdi hep yalan.
Yalanlarla dolu bir dünyanın içindeyim ben. Terk edilen bendim oysa terk eden neden ki sen? Seni sensizken çok özledim evet ben bir tanem. Dönsen de bitmez artık içimdeki bu özlem.
Yalnız olan bir insanım ben, yanımda olmasan da. Her bir dumanım anlatır seni, üzülme ağlama. Eski günüme mazi der ve geçer gider yıllarım. Son sözüm olsun ki ona yardım etme Allah'ım.